Niçin konuşmuyorsunuz diye sordu. Ah ne tatlısınız dedim. Büyülediniz beni. Şu anda ta gönlümden büyülendim. Elimden ne gelir? Siz, çok tuhaf bir kızsınız siz. Gözlerinizden bazen öyle bir ışık taşıyor ki, ben hiç böyle göz görmedim. Çiçeklere benziyor. Ne? Hayır hayır, çiçeklere değil, belki de şeye. Ben size öylesine vuruldum ki, her şey boşuna. Adınız ne sizin? Ama artık söyleyin sahiden. Adınız ne? Adınız ne mi? Ah, az kaldı yine unutuyordum. Ben dün hep sizden bunu sormayı düşünmüştüm. Evet, yani bütün gün değil tabii. Ben sizi dün bütün gün düşünmedim kuşkusuz. Biliyor musunuz dedim. Ben size ne isim taktım? Ben size Yılayali diyorum. Hoşunuza gitti mi bu ad? Çok akıcı. Yılayali mi? Evet diye cevap verdim. Yabancı bir ad mı bu diye sordu. Hayır dedim. Evet, fena değil diye ekledi. Uzun konuşmalardan sonra birbirimize adlarımızı söyledik. Kanepeye, ta yanıma oturdu. İskemleyi ayağıyla itti. Tekrar söyleşiye koyulduk. Bu akşam tıraş da olmuşsunuz dedi. O gecekinden biraz daha iyicesiniz. Ama bu fark çok az. Sanmayın ki. Ee, hayır, ee, geçen sefer gerçekten çok perişandınız. Üstelik parmağınızda o pis paçavra. Yine de benimle ille bir yere gidip şarap içmek istemiştiniz. Aa, ne kadar yakışıksız. O gece kılıksızdım diye mi gelmek istemediniz diye sordum. Yo diye cevap verdi. Önüne baktı. Hayır, vallahi onun için değil. Bunu düşünmedim bile. Dinleyin dedim. Siz besbelli, istediğim gibi yaşamak, giyinmek benim elimdedir sanıyorsunuz değil mi? Fakat nerede? Ben yoksulum, çok yoksul. Yüzüme baktı. Gerçek mi diye sordu. Evet, öyle. Vallahi ben de sizin gibiyim dedi. Başının masum bir hareketiyle. İnce, kibar konuşmasını bilmeyen, delişmen, geveze, eni konu sıradan bir Kristanya kızı olmasına rağmen her sözü beni kendimden geçiriyor, şarap damlaları gibi içime vuruyordu. Ben bir şey söylerken başını hafif yana eğerek dinleyişini bitiyor, soluklarını hemen hemen yüzümde hissediyordum. Biliyor musunuz dedim. Ben, ama sakın kızmayın. Dün gece yatınca kolumu sizin için uzattım. Şöyle, sanki siz koluma yatmışsınız gibi ve öyle uyudum. Doğru mu? Ne güzel diye sordu. Sustuk. Ama bunu her zaman yapamazsınız çünkü...
Her zaman yapamaz mıyım diye sordum. Hayır, sanmıyorum dedi. Benden her şey umulur dedim. Göğsümü kabarttım. Sonra da kolumu vücuduna doladım. Doğru mu diye cevap verdi sadece. Beni bu derece terbiyeli sanması canımı sıkıyor. Onuruma dokunuyordu. Doğruldum. Cesaretimi topladım ve elini tuttum. Fakat usulca çekti elini. Benden uzaklaştı biraz. Kendime güvenimi yeniden yitirdim. Utandım ve pencereye baktım. Bu halimle öyle zavallıydım ki bir şeyler ummaya olanak göremiyordum. Ona o zaman rastlasaydım, iyi günlerimde, henüz insana benzerken, param bolca iken rastlasaydım, durum başka olurdu. Kendimi çok düşmüş, kolu kanadı kırılmış hissediyordum. Bakın işte yine dedi. En ufak bir kaş çatıklığı sizi korkutmaya yetiyor. İnsan sizden biraz uzaklaştığı zaman hemen boynunuzu büküyorsunuz. Çapkınca güldü. Yüzüne bakılmasına o da dayanamıyormuş gibi gözlerini yummuştu. Yeter artık diye boşandım. Şimdi görürsünüz siz. Kollarımı omuzlarına doladım. Bu kız aklını mı kaçırmıştı? Beni bu kadar toy mu belliyordu? Hatta... Peki, ben bilirdim yapacağımı. Arkamdan miskin dedirtmeyecektim kimseye. Malın gözüydü bu kız. Madem bir cesarete bakıyordu, o halde kim demiş bende hiç iş yok diye. Sessizce oturuyor, gözlerini hep yumulu tutuyordu. İkimiz de konuşmuyorduk. Sıkıca sarıldım kıza. Vücudunu göğsüme dayadım. Hiçbir şey söylemedim. Kalp çarpıntılarımızı duyuyordum. Hem onun hem de benimkini. Atlar tepiniyordu sanki. Öptüm. Kendimde değildim artık. Saçma sapan bir iki şey söyledim. Güldü sözlerime. Ağzına doğru sevda sözleri fısıldadım. Yanaklarını okşadım, tekrar tekrar öptüm. Göğsünden bir iki düğme açtım. Memeleri görünüyordu. İki tatlı mucize gibi. Gömleğinin altında beyaz, yuvarlak, ışıl ışıl memeler. Bakabilir miyim dedim. Birkaç düğme daha açıp aralığı büyütmek istedim. Ama heyecanım o kadar şiddetliydi ki, göğsünün sımsıkı gerildiği alt düğmeleri çözemiyordum bir türlü. Birazcık bakabilir miyim? Birazcık. Bir kolunu boynuma doladı. Çok yavaş, okşar gibi. Pembe, titrek burun deliklerinden soluğu yüzüme değiyordu. Boştaki eliyle düğmeleri teker teker kendisi açmaya başladı. Utangaç bir şekilde gülüyordu. Kesik kesik gülüyordu. Birkaç kere başını kaldırıp bana baktı. Çekingenliğini fark edip etmediğimi anlamak ister gibiydi. Bağlarını çözüp korsesini gevşetti. Baygın ve ürkekti. Hoyrat ellerim sakar ve acemiydi. Bu bağlar, bu düğmeler arasında geziniyordu. Dikkatimi yaptığı işten başka yöne çekmek için sol eliyle omzumu süpürdü. Ne çok da saç dökülmüş omzunuza dedi.
Evet cevabını verdim. Dudaklarımı göğsüne sokmak istedim. Elbisesi açık, göğsü açık duruyordu. Birden aklını başına toplar gibi oldu. Çok ileri gittiğimi anlar gibi oldu. Kapadı göğsünü. Yine biraz doğruldu. Göğsünün açıklığından duyduğu şaşkınlığı gizlemek için yine omzuma dökülmüş saçlardan söz etmeye başladı. Saçlarınız neden böyle dökülüyor? Bilmem diye cevap verdim. Tabii, çok içiyorsunuz. Ve belki de... Hmm, hadi söylemeyeyim. Utanmanız gerek. Sizden bunu hiç ummazdım. Daha bu genç yaşta saçsız kalışınız. Fakat lütfen anlatır mısınız bana nasıl yaşadığınızı? Eminim ki korkunç bir hayat. Fakat doğruyu söyleyin. Anlıyorsunuz ya, kaçamak yok. Benden bir şey saklayacak olursanız ben hemen anlarım yüzünüzden. Anlatın hadi. Ah ah, öyle bitkindim ki rol yapacağıma, bütün bu didinmelerle kendime acı çektireceğime, sessiz, sakin otursam da onu seyretsem ne iyi olurdu. Hiçbir iş gelmiyordu elimden. Ben bir paçavra olmuştum artık. Başlayın dedi. Fırsatı kaçırmak istemedim. Her şeyi anlattım. Sadece doğruyu anlattım. Olduğundan kötü göstermedim hiçbir şeyi. Onu, onu kendime acındırmak da değildi amacım. Hatta bir gece beş kron çaldığımı da söyledim. Ağzı açık bir şekilde oturuyor. Sararmış, ürkmüş, parıltılı gözlerinde şaşkınlık, dinliyordu. İşi tatlıya bağlamak, yarattığım hüznü dağıtmak istedim. Dikildim yerimde. Ama atlattım dedim. Hepsi geçti. Artık kapatalım bu konuyu. Esenliğe çıktım artık.